Süt annesi bir kediydi. Yine firari oldu annesi. Arada geliyor, seviyor ve bu süt oğlumuz da bu kedilerle hiçbir ayrım yapmaksızın kedilerle oyun oynuyor. Ve bu süt oğlumuz da kedilerle çok güzel oyunlar oynuyor. Hatta çok ilginç bir şey var. Kediler korktuğunda araçların altına giriyorlar. Bu canımız da aracın altına giriyor. Havladığını da duymadık. Aynen bir kedi gibi. Kedilerin yetiştirdiği köpek görünümlü kedi karakterinde bir canla birlikteyiz. Canlarımızın paraziter uygulamalarını da yapıyoruz. Onlar bizim bahçemizin çok değişik karakterleri. Kediler ve köpekler birbirlerine düşmanlar ama kedinin büyüttüğü, emzirdiği bu canımız Titrek Tarzan. Görmüş olduğunuz gibi bir kediyle hem arkadaş hem beraber besleniyorlar hem de kedilerin karakterine bürünmüş bir canımız. Paraziter uygulamalarını yapıyoruz, aşılamalarını yapıyoruz. Bebekliğinde el kadardı bu köpeğimiz. El kadarki halinde bu canların öleceği, kedinin sütünün yetmeyeceğini hep söylediler. Yorumlar yapıldı ama görmüş olduğunuz gibi maşallah hem tosun gibi oldu hem de çok da ciddi kedilerle oynuyor. Bahçemizdeki yaklaşık 15 tane kedi var. Bu kedilerle çok ciddi derecede iyi arkadaşlıkları var. Arada süt annesi geliyor. Süt annesini de besliyoruz. Bizlere çok ciddi renk katan bu canlar bombaların yağdığı Orta Doğu'da bizlere çok büyük şeyleri aslında öğretiyorlar. Onlar birbirleriyle dövüşmüyorlar. Onlar tabiri caizse doyacak kadar yemek yiyip ve fazlasını insanoğlu gibi ayırmıyorlar. Fazla da gözleri yok. Bir kap yemek ve ciğerlerini dolduracak kadar oksijen ve küçük bir barınak ihtiyaçları var. Bizler de onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışan gönüllüleriz, yaşam hakkı savunucularıyız. Yaşam ellerinizde.